Arkadaşlar merhaba. Ee, size yılbaşı çiçeği ve paskalya çiçeğinin nasıl köklendirilmesi gerektiğini anlatacağım, bahsedeceğim biraz. Ben de ilk etaplarda bayağı bir sorun yaşıyordum bu köklendirmede. Ee, birçok kez çürüyordum maalesef, hüsranla sonuçlanıyordu. Hani bazen tuttuğu da oluyordu da ben biraz çiçeklere fazla <laughs> su verdiğim için e, hep genelde çürüyordum maalesef. E, suda da hiçbir şekilde köklendiremedim. E, suda daha çabuk çürüyor. E, bu yöntemi e, internette bir Rus bayan arkadaşın tavsiyesi üzerine denedim ve gerçekten e, iyi sonuç veriyor. Hiçbir şekilde çürüme yaşamadım. Gayet güzel köklendiler ve e, şu an yaprak çıkardılar. Paskalyalarım e, çiçek tomurcukları vermeye başladı. Birazdan göstereceğim size. E, bu yöntem arkadaşlar direkt e, toprağa ekiyorsunuz e, çelikleri. E, çok az bir su veriyorsunuz. Hani fıs fıs yöntemi de olabilir. Top, toprağın nemli olması gerekiyor. Hani ne çok kuru ne çok yaş olacak. Toprak nemli olacak. Bu buzdolabı poşetleri var fermuarlı. İçine biraz hava üfleyerek direkt fermuarı kapatıyorsunuz ve bir daha hiçbir şekilde su falan vermiyorsunuz. Bu sera etkisi kendi kendine yağmurlama yöntemiyle bir şekilde kök salıyor arkadaşlar, çürümüyor. Ben demin tek elimle açamam diye fermuarını açtım. Bakın böyle buharlaşıyor zaten. E, içi gayet nemli. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar yılbaşı e, çiçeğinin fideleri arkadaşlar. E, çok da güzel <laughs> yosunlar çıktı toprakta, görebiliyor musunuz? Yani hepsi bakın yaprak filiz vermeye başladı. Hatta şunu göstereyim size. Kökü bakın topraktan dışarı çıkmış artık, yani o derece köklenmiş. Gayet güzel. Yani ektiğim bütün çelikler tuttu arkadaşlar. Hiçbir şekilde çürüme yaşamadım. Böyle içi buharlı, nemli, sıcak oluyor. Ben bunları yaklaşık iki ay önce falan diktim. Havalar hatta soğuktu bayağı. Yani ona rağmen iyi köklendiler. Hiçbir şekilde çürüme yaşamadım. Bunlar da yine paskalya çiçeklerim arkadaşlar. Bakın size kökünü göstereyim şurada. Poşette görebiliyor musunuz? Bakın kök. Poşetten belli oluyor mu? Yani biraz belli oluyor. Kök. Bakın gayet güzel kök vermiş. Tomurcuklarını da göstereyim size. Şurada bir tomurcuk var. Şu yaprağında bir tomurcuk var. Çiçek tomurcuğu bunlar arkadaşlar.
Bakın çiçek tomurcukları bunlar. Yani hepsi tuttu arkadaşlar. Bu yöntem gayet güzel. Sağlıklı bir yöntem. Böyle hava üfleyerek şişirip çekerseniz fermuarı gayet güzel bir sera ortam oluşuyor. Şu an e, ters ışık camın önünde olduğum için pek belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yeni yaprakları görüyor musunuz? Yani herkese bu yöntemi tavsiye ederim. Gayet güzel. Teşekkür ediyoruz.